Evet, bugün sizlerle son topladığımız sisteme Cooler Master'ın Masterliquid M L yüz yirmi L V iki R G B model sıvı soğutmasını takacağız. Öncelikle kasa kapağını açarak işe başlıyoruz. Kasa kapağını açarak ve eski sıvı soğutma sistemini sistem çıkararak işe başlıyoruz. Radyatörü şöyle ayıralım. Pompa bloğunu sökelim. Ah, sıvı soğutmanın pom-, pompa, eski sıvı soğutmamızı kenara ayırdık. Bir saniye. Tamamdır. Eski sıvı soğutmamızı ayırdık. Şimdi yapacağımız işlemde eski termal macunu silmek var. Eski termal macunumuzu da sildik. Şimdi eski sıvı soğutmadan kullanacağımız fanı sökelim. Şimdi söktük. Bu fanı push pull'da kullanacağımız için söktük. Tek başına kullanırsanız işlemci throttle'a girebilir. Çünkü devri yetersiz. O yüzden push pull yapacağım. Şununla. Şunun fanıyla. Açtık sıvı soğutmamızı. Böyle bir kö-, köpük çıktı. Silika jeller çıktı. Fanımız bu. Ana pull fan, push pull konfigürasyondaki pull fanı.
Bu olacak inşallah. Radyatörümüz bu buraya direkt sığmaz zaten. O yüzden her halükarda push pull yapacağız. Burada da vidalar falan var. Bizim ihtiyacımız olanlar bu vidalar. Intel L G A iki bin on bir yazan vidalar. Vidaları boşaltıyoruz. Ve kalın taraflarını soketin yanındaki, şöyle göstereyim. Şu, ta-, şu gördüğünüz vida yerlerine takacağız kalın taraflardan. Takınca gelirim. Evet, push pull'daki havayı emecek olan ve radyatöre basacak olan fanı taktık. Şimdi Intel soket montaj aparatlarını takacağım. Bunlar oluyor onlarda. Evet, şimdi tüm fanları taktık. Olmadı bu. Evet, şimdi termal macun süreceğiz. Nasıl sürüleceğini göstermek için böyle yaptım. İşlemcinin ortasına sıkın. Böyle sıktıktan sonra bir adet spatula, ki bu benim elimde vardı, kredi kartı tarzı bir şeyin yardımıyla termal macunu I H S üzerine, yani internal heat spreader dediğimiz kısım üzerine yayın. Ancak soket kısmına bulaştırmayın. Yoksa dedi, önceki videoda da bahsettiğim gibi anakartınız çöp olur. Sonra spatulanızı ıslak mendille silip yerine kaldırın.
Evet, termal macunumuzu sürdük. Şimdi kasamızın push pull'daki pull görevini görecek olan fanını kabaca yerleştiriyorum. Ancak şu vidalardan bir kurtulayım önce. Zira onlarla işimiz olmayacak. Şimdi kabaca önce şu kasa vid- fan vidalarıyla böyle, evet, son İsterseniz bu kontrolcü kullanabilirsiniz. Ancak ben kasanın üzerinde bulunan kontrolcüyle bağlamayı düşünüyorum. Bakalım. Ama ondan önce daha önemli bir montajımız var.
Pompayı takmak. Böyle şu etiketi soyuyorsunuz. Kaldırmanız gerekiyor. Yoksa işlemci ile blok arasında ısı iletimi olmaz. Böyle bastırıp bir elinizle bir elinizle bastırıp diğer elinizle vidayı sıkmanız lazım. Ve vid- evet, vidaları çapraz bir şekilde sıkıyoruz. Önce elle kabaca sıkmamız lazım. Sonra tornavidayla kalanını sıkarız. Hı hı. Sıktık şimdi. Evet. Şimdi fan kontrolcüden gelen bir kabloya bağlantımızı sağladık. Sonra onu kabloları sıkıştırırız oraya. Ancak önce pompa kablosunu C P U optional push pull konfigürasyondaki pull kablosunu C P U fan ve push pull konfigürasyonun push fanını, yani itiş fanını da Chassis fan bire, yani kasa fanı bire bağlıyoruz. Şimdi R G B'leri bağlayabiliriz. Öncelikle bu şekilde bakıyoruz. Oklar birbirine gelecek şekilde bağlantıları kuruyoruz. Hatta Cooler Master'ım sonrasında zorlan çıkmasın diye yolladığı koruyucu, kontak koruyucusunu bile takıyorum ben. Evet, az önce kayıt kesildi. O yüzden geri dönüyorum. En son şunu böyle şuraya oturtmaya çalışıyorduk. Evet, oturttuk. Ve sıvı soğutmamızın montajı tamamlanmıştır. Sadece kablo yönetimi kaldı yapılacak iş olarak. Onu da artık cırt kelepçelerle yapacağız. Ben geliyorum. Ve cırt kelepçemizi aldım geldim. Cırt kelepçeleri. Budur cırt kelepçe, kılçık diye de geçer. Evet, şimdi Kablolama aşaması. C P U pompayı bir çıkardım. Şimdi pompa kablosunu geri takıyorum. C P U optional hattına. Evet, şimdi bunu da bağladık. Ve teste başlayabiliriz. Bir testini yapalım. Şebekeye bağladık. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Tüm ışı-, fanlar birbiriyle senkronize çalışıyor. Mükemmel bir şekilde. Evet. Şimdi kasanın kapağını kapatacağım ve bilgisayarım hazırdır. Kapağımızı kapattık. Ve videomuz bitmiştir. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın.